Toy Gençlik Derneği hareketlerle sayı sayma. Kol ve bacakları pembe renkli daire şeklindeki kafasından çıkan gülümseyen ifadeli kolaylaştırıcı siyah ekranın ortasına geldi.
Hareketlerle sayı sayma. Oturumlar arasında katılımcıların odağını artırmak amacıyla hareketlendirici veya ekip içi çalışmaların kolaylaşması amacıyla buz kırıcı olarak kullanılabilecek bir metottur.
Yazılar beyaz renkli. Aynı şekilde dördü mavi, dördü bordo, sekiz katılımcı yenilenen siyah ekranda belirdi.
Süre on dakika.
Tepeden bakılan katılımcıların yanında on dakikayı gösteren bir dijital kronometre var.
Kişi sayısı sekiz yirmi dört arası.
Katılımcılar ikişerli gruplar halindeler.
Kolaylaştırıcı katılımcılardan ikişerli olarak eşleşip yüz yüze gelecek şekilde ayakta durmalarını ve tüm eğitim alanına yayılmalarını ister.
Kolaylaştırıcı ortalarında.
Daha sonra ise her eş bir sayı söyleyecek şekilde beşe kadar sayılması istenir.
Katılımcıların başlarında sırayla beliren konuşma balonlarında rakamlar var.
Katılımcılar durmadan karşılıklı birer sayı söyleyerek beşe kadar sayarlar. Kolaylaştırıcı bunun çok kolay olduğunu ve artık sayarken iki demeyeceklerini, iki yerine karşılarındaki katılımcılara elleriyle kalp işareti yapacaklarını söyler.
İki demesi gereken katılımcının başında kalpler beliriyor. Sayışma iki rakamı belirlemeden devam ediyor.
Katılımcılar bu şekilde saymaya başlar. Birkaç tur sonra kolaylaştırıcı bunun da kolay olduğunu ve artık üç sayısını da söylemeyeceklerini ve onun yerine katılımcıların kendi etrafında döneceklerini söyler. Katılımcılar iki demek yerine kalp işareti yaparak, üç demek yerine de kendi etraflarında dönerek saymaya başlarlar. Yine birkaç tur geçtikten sonra kolaylaştırıcı işi daha da zorlaştırmak için beş demek yerine oldukları yerde zıplayacaklarını söyler. Artık katılımcılar iki yerine kalp yapıp üç yerine oldukları yerde dönüp beş yerine de zıplayarak saymaya başlarlar. Kolaylaştırıcı birkaç tur izledikten sonra diğer komutlar aynı kalacak şekilde katılımcıların bu sefer dört demek yerine dil çıkarmalarını ister. Son olarak kolaylaştırıcı bir demek yerine alkış ile saymayı başlatmalarını ister. Son turda katılımcılar hiç sayı söylemeden bir demek yerine alkışlayarak, iki demek yerine kalp işareti yaparak, üç demek yerine dönerek, dört demek yerine dil çıkararak, beş demek yerine de zıplayarak sayarlar.
Bir katılımcı alkış tutarken karşısındakinin başında kalpler beliriyor. Karşısındaki bir tur dönünce diğeri dil çıkarıyor. Beş demesi gereken katılımcı olduğu yerde zıplıyor. Diğerleri oldukları yerde sabitler. Kolaylaştırıcı siyah zeminde tek başına belirdi. Yazılar yanında beliriyor.
Kolaylaştırıcıya notlar. Başlarken tüm katılımcıları gözlemleyecek bir noktada yer almalısın. Ayrıca oyun boyunca salonun içerisinde gezip sayabildiklerinden emin olmalısın. Her turda kolayca sayabildikleri noktada sayı hareket değişimi yapabilirsin. Hareketler katılımcıların hassasiyet veya hareket kabiliyetlerine göre değişebilir.
Toy Gençlik Derneği Sabancı Vakfı Hibe Programı ile desteklenmiştir.
Beyaz zemindeki yazıların yanında derneğin petrol mavisi renkli koi balığı çizimli logosu var. Engelli erişimi w w w nokta sebeder nokta org.